Merhaba arkadaşlar. Polimer Malzeme Mühendisliği bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü mümkün olduğunca tanıtacağız. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, bölüm bir lisans bölümü, eğitim süresi 4 yıl, şayet hazırlık sınıfı okursa 5 yıl oluyor. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise 180. Sayısal puanınızın oluşmasında TYT'nin %40, AYT'nin ise %60 etkisi var. TYT'de toplamda 4 test var. Türkçe, matematik, sosyal ve fen. Hepsini çözmeniz lazım. AYT'de çözmeniz gereken 2 test var. Bunlar matematik ve fen testleri arkadaşlar. AYT'deki diğer testleri de çözebilirsiniz. Ancak bu sizin sayısal puanınızı etkilemez. Sadece eşit ağırlık ve sözel puan türlerine de sahip olursunuz. Böylece isterseniz sözel ve eşit ağırlık bölümlerinde tercihlerinize gösterebilirsiniz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına bakalım. Bu bölümü bitirenler havacılık sektörü, ileri mühendislik malzemeleri tasarımı ve üretimi yapan firmalar, lastik sanayisi, makine ve tekstil alanları, medikal sektörü, otomotiv sanayisi, oyuncak ve hediyelik eşya üretimi, plastik sanayisi, savunma ve silah sanayisi, tıp ve eczacılık malzemeleri üretimi alanlarında çalışabiliyor. Peki polimer malzeme mühendisleri ne iş yapar? Görevleri nelerdir ona bakalım. Bu bölümü bitirenler plastik ve kauçuk malzemelerin tasarımı, üretimi, işlenmesi, geliştirilmesi, uygulanması ve tüm bu aşamalar sırasında oluşabilecek teknik, teknik sorunların çözülmesi işlemlerini yapar. Arkadaşlar, KPSS atamalarına baktığımızda ne yazık ki şanslı bir bölüm olduğunu söyleyemiyoruz. Son 5 yılda gerçekleştirilen merkezi KPSS atamalarında ne yazık ki polimer malzeme mühendisliği bölümüne hiç kontenjan verilmemiş. Olası bir atamada veya açıktan alımda bir kamu kurumuna atanabilirseniz alacağınız maaş 6000-6500 lira civarında olacaktır arkadaşlar. Özel sektörde ne yazık ki maaşlar çok daha düşük olabiliyor. Arkadaşlar, bölümle ilgili herhangi bir bilgi değişikliği olursa, sonradan yanlış anlattığımızı düşündüğümüz bir bölüm olursa gerekli güncellemeler videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen bu bölümü de incelemeyi unutmayın. Ayrıca polimer malzeme mühendisliğini elizan.net adlı web sitemizde de ayrıntılı olarak sizler için inceledik. Dilerseniz Google'a polimer malzeme mühendisliği bölümü elizan.net yazarak bu bölüme daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.